Muhteşem bir kampanyayla yeniden karşınızdayız. Evet, bir alana bir bedava. Üstelik çoğu üründe geçerli. Şu anda ben size belirli ürünlerin fotoğraflarını ve videolarını birleştirerek sizlere sunum yapıyorum. Bu ürünlerin videosunu izleyerek ekran görüntüsü alarak WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, istediğiniz ürünü seçebilirsiniz. Videodaki herhangi ürünün herhangi bir bedenini tercih ederek bize ekran görüntüsü atın. Şu üründen şu beden istiyorum deyin. Bir alana bir bedava. Ya muhteşem bir kampanya. Ramazan öncesi gerçekten muhteşem bir kampanya. Tüm ürünlerin videolarını sırasıyla e, videonun devamında var. İzleyerek ekran görüntüsü alın. Ben şu üründen mesela safir takımdan kırk altı beden istiyorum deyin. Stoklarımızda varsa hemen siparişini oluşturalım. Çünkü anlık tükeniyor. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın istiyorum. Kapıda nakit, kapıda kartla ya da havaleyle ödeme seçenekleri var. İndirimli ürün kampanyasında olduğu için değişim ya da iade bu ürünlerde yok. Kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz. Her üründe kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz. Zaten rahat kalıp ürünlermiş. Hani tam kalıp değil. kırk dört bedenseniz illa kırk dördü alacaksınız dediğimiz bir şey değil. Çoğu ürünümüz kırk iki kırk dört ile uyumlu ya da kırk altı kırk sekiz ile uyumlu. Bize bu şekilde beden bildirirseniz hemen siparişinizi oluşturabiliriz ya da hemen stokta var mı yok mu diye size bildirimde bulunabilir. O yüzden bize beden ve renk olarak e, sorarsanız hızlıca sizlere yardımcı olabiliriz. Videoyu izlediyseniz WhatsApp numaramız ekranda kayıtlı. WhatsApp numaramızı kaydederek durumlardan ve WhatsApp katalogdan da ürünlere ulaşabilirsiniz. E, çünkü WhatsApp katalogda da kampanya bölümleri e, başlıklar altında yazıyor. Hangi üründe hangi kampanya var vesaire, bunları da inceleyebilirsiniz. Ürünlerin fiyatları, beden aralığı yazar. Ayrıca beni kaydet derseniz de durumlara hızlıca ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ya da yorum yaparak bizlere de destek verirseniz çok seviniriz. Kampanyalarımız, çeşitli kampanyalarımız yine olacaktır belki ama bu denli büyük bir kampanya olmaz ve stoklar da tükenirse istediğiniz ürünlere ulaşamazsınız. O yüzden mümkün mertebe hızlı hareket etmeniz lazım. Açıkçası kapanın elinde kalacak tarzda. Çünkü bu fiyata e, inanın yok. Biz sadece bayram öncesi sizlere hızlı bir şekilde ulaşsın diye böyle bir kampanya yapmaya çalıştık. Kısa sürelidir bu arada. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Dediğim gibi WhatsApp numarasını kaydederek durumlardan ve WhatsApp katalogdan hızlıca ulaşım sağlayabilirsiniz. Elifeminmoda YouTube, Elifeminmoda Instagram sayfasından da bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da bizleri desteklerseniz ayrıca çok çok seviniriz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.